Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SPECTER. Hani adım Yusuf. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Test sunucusu ve turnuva modu nasıl alınır? Öncelikle onu sizlerle konuşacağız. Bu video en kötü beş dakika olacak arkadaşlar. Biraz beş dakikalık başınızı ağrıtacağım. Kusura bakmayın çünkü bu videonun biraz da uzun olması gerekiyor. Çünkü bazı şeyleri de anlamanız lazım. Biraz da bu arada çünkü lafı çok kullanırım. Şimdiden özür dilerim. Şimdi şu kupaya girdiğiniz zaman turnuva yeri var arkadaşlar. Turnuva modu size aktif edildiği zaman bu şekilde gözükür. Buraya girersiniz. Burada bunların yazacağınız olan kodlar var. Ondan sonra uygula dediğinizde turnuva moduna katılıyorsunuz. Aynen bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda test sunucusunda da hesabınıza geliyorsunuz. Buradan sunucuyu değiştirdiğiniz zaman test sunucuya katılıyorsunuz. Şimdi bunları nasıl elde edeceksiniz arkadaşlar onu söyleyelim. Şimdi bize e-postada e-posta yolundan Mobile Legends'ın M L B B'nin yarışma oluyor biliyorsunuz. M L B B'nin yarış, yarışmalı olur. Onlara kafadan bir kere katılmanız lazım. Instagram grubunda, bazen YouTube'da da ya da Discord kullanıyorsunuz eğer Discord'da da e, bunlar kendileri bildirim sağlıyor size. Mesela geçen Ramazan etkinliği şey vardı arkadaşlar. Etkinliği vardı, yarışması. Katılmanız lazım. Yarışmayı kazandığınız zaman zaten Mobile size şey M L B B e, direkt sizi M K K içerik üreticisi olarak sizi gruba çekiyor arkadaşlar. Bu bir. Ama şu an e, bir sistem var arkadaşlar. Yeni açıldı o da. Eğer halihazırda e, sabit bir şekilde sürekli olarak e, M L B B içerik üret-, üretimi yapıyorsanız eğer e, bir link var arkadaşlar. Oraya katılıyorsunuz, formu dolduruyorsunuz. Kabul ederseniz sizi e, bizim bulunduğumuz grubu alıyorlar. Bu e, linke ulaşmak istiyorsanız eğer e, benim bu YouTube kanalımda arkadaşlar orada Instagram bölümü var. Instagram'dan bana yazın. İçerik üretici, üretici e, olan kişilere söylüyorum. Kusura bakmayın. İçerik üreten kişilere söylüyorum. Sabit olarak ve grupta olmayan arkadaşlara söylüyorum. E, gruptaki olmanın amacı arkadaşlar etkinlik falan vesaire olduğunda sizlerin haberi oluyor. Bunları yapıyorsunuz. Yani bir nevi çalışıyorsunuz. Yani size görev veriliyor. O görevi yapmanız lazım. O görevi yaptıktan sonra mesela diyor ki turnuva lobisi alımı açılacak. Kimler istiyor mesela? Sunucu numarasını, I D numarasını bize yazın, gönderin. E bakıyorlar bu adam içerik üretiyor. Bizim söylediklerimizi yapıyorlar vesaire. Sizi e, turnuva modunu aktif ediyorlar. Bu turnuva modu da kalıcı olarak değildir arkadaşlar. Mesela üç aylık turnuva modunu veriyor. Test sunucusu oluyor mesela arkadaşlar. E, test sunucusunu size üç aylık veriyorlar. Böyle böyle bu şekilde.
Dediğim bu. Yani çalışmadığınız sürece arkadaşlar, e, bir şey yapmadığınız sürece e, size e, Moonton yani Moonton Türkiye <clears throat> beleşe hiçbir şey vermezler arkadaşlar. Bu kadar basit. Beleşe dedim şey, e, beleşe dedim hiçbir yani ücret falan vesaire değil. E, adamların istediği görev yapıyorsunuz. Mesela Ramazan etkinliği görevi vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Bir dünya etkinlik şey vardı. Mesela bu lig atmalama sırlı, sırları geldi. Adam sana mesela diyor ki ücretsiz, he, şurada mesela diyor ki katılarak ücretsiz kazan Ruby etkinliği. Mesela diyor ki bu etkinliği diyor kardeşim diyor e, abonelerine ya da işte izleyicilerine, takipçilerine diyor paylaş diyor, tarif et diyor. Biz bunu istiyoruz diyor. Mesela bu etkinlik gelmiş, bu etkinliği tanıt diyor. Yani bunları yaparak arkadaşlar görev yaptığınız zaman e, Mobile Legends'ın da işte içerik üreticilerine tanımış olduğu özellikler var, faydalar var. İşte o faydalardan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi halihazırda eğer içerik üret, üreten birisiyseniz arkadaşlar e, Instagram yolundan bana D M'den yazın. Ben de size o linki atarım. O linki attıktan sonra da zaten siz de formu doldurursunuz. Seçilir misiniz, seçilmez misiniz? O size kalmıştır. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Ee, tam tamına dört dakikaya geçmiş, aynen dört dakikalık bir video olmuş. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Sizden bir ricam, like atmadan geçmeyin arkadaşlar. Ya like atın, işte içerik üreten arkadaşım vardır, arkadaşına paylaş. Ee, hype'in kalmasa senden bir hype istiyorum arkadaşım. Yorumlar kısmını sola doğru kaydır. Bir hype'ini at. Ee, hiç değilse diğer e, görmeyen arkadaşlar varsa onlar faydalansın. Kanalımıza abone olsunlar. Senden ricam budur. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Allah'a emanet olun.